Açık lan.
Ne?
Nereden?
Kanka üstten pencerede.
Lan!
Yapma.
Onun ki basamadım.
Helal.
Çok iyi. Çıkayım bir tane daha dışarı. Tam biri orada, biri sağında.
Hayır yok muydu?
Çok iyi.
Başka var. Ha, penceredekini gördüm.
Evet.
Öldürdüm.
Helal yürü.
Nerede?
Burada.
Aldım. Cam basıyorum.
Bir daha var.
Aldım onu. Başka yok.
Ya da kaldırabilirsin oradan bir dene bakayım.
Ha, şeyim yok.
Bak o kulenin orada da var. Dikkat. Heh.
Kanka uzaktan kaldırmam varsa şey yap.
Yukarıda şeyde dikkat edin. Evet.
O da öldü. <laughs> Dead dead. Dead dead. One dead, one dead, one dead. Nereden vuruyor ki?
Dayı inan bilmiyorum. Bu adam hile gibi. Helalsin be. Helalsin be.
Kaldırdı.
Koştular.
Önüne gelecek.
Sol kapatıyor biri sağ. Burada da var. Oo helal helal lan.
Başka
Yürüyor. Geliyor.
aldım.
Helalsin.
Bir tane daha var.
ES.
Nice oğlum.
Aa, bu nasıl duo? <laughs> Nice.
Piç kırısı ya.
En sağdan pikliyor.
Öldü.
Dikkat et.
Bakıyor bakıyor. Biri öldü. Beni öldürdüler.
Aldım.
Bir kaldı.
Solda. Çok güzel.
Öldü, kaldır kaldır. Al.
Al hemen.
Bir tane daha var.
Var var.
Ölmedi. Şuna bomba atacağım. Geri çık.
Bu sefer öldü. Sağında iki kaldı.
Yaksana onu kanka hemen. Çok iyi.
Lan. Sen bittin mi? Temiz.
Dikkat et. Sağ orada bir yerdeydi. Dikkat et lan. Açıktan geliyor. Şuradaydı. Aldım.
Öldü.
Ejderha nefesi almış çocuk.
Aldım bir.
Diğeri de şurada bak. Güzel. Gidelim gidelim. Yavaş yavaş. Fark etmeyecekler bizi. Bekle.
Çok açıkta yakalanırsak kötü olur ha.
Onlar
Vurayım mı?
başka bir takıma bakıyor.
Siyahlıyı vurayım mı?
Vur vur abi, vur vur.
Aldım. Aldım.
Oo, arkada. Ha, sen mi attın onu? Tamam.
Ben attım lan.
Tamam. Uçuyorum ben.
Arbaletliği vurdum.
Biri daha var abi burada. Şurada. Suda bak. Burada burada. Bomba atacağım.
Aldım.
Çok iyi. Girdi, evin içine girdi.
Aldım, bir tane daha vurdum. Öldü mü?
Öldü.
Şimdi öldü.
Gel loot.
Aldım.
Abi helal.
Aldım bir daha.
Öldü.
Kaldırttırmayacağım onu.
Dur. Güzel.
Abi çabuk beni kaldır. Kanama öldüm. Sıkıntı yok kanka. Sakin oyna.
İki mermi yedi amına koyayım ya. Bak yo yo. Kanka uyandı.
Koşsana kaç.
Geldim geldim.
Şuna kodum.
Ya şu shotgun'la bak, geldi bak yanına bak. Shotgun'ı var, dikkat et. Adamsın be. Adamsın be. Üf. Sikim semsert amına koyayım. Vay amına koyayım. Beni kaldırabilir misin?
Gitme oraya gitme.
Salaklar vuramıyor ki amına koyayım.
Gel arkadaşın. Arkadaşını kaldırttırma. İşaretimde.
Yok yok. Ben hiç şanssız.
Aldım ben onu.
Evet. Güzel.
Aldım.
Değil mi?
Aldım.